Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alkın.
Merhaba arkadaşlar, ben Akın, ben Şahin.
Bugün sizlerle birlikte dostluk maçı yapacağız Şahin'le. Hadi başlayalım Şahin. Bu arada bu serinin devam gelmesini istiyorsanız like atmayı.
elli like atın.
Aynen elli like atın. Ne kadar beğeni o kadar video gelir. Hadi bakayım.
Aynen.
Hadi bakayım ne? Şahin bir gol attı bana. Arkadaşlar bu arada gülmeyin. Çünkü bu hesabı daha yeni, yani bu hesabı açalı üç hafta oldu. Ee, Şahin de sağ olsun kastı bu hesabı. Ee, iki yüz falan yaptı galiba, değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada takımda katılmayı unutmayın. Söylemeyeceğiz, en son gösteririz size zaten.
Aynen, videonun sonu
Sürpriz bakalım, bilmeye çalışın.
altı bir. Ya bir de arkadaşlar Masum'u ne yapmış biliyor musunuz? Bizim takımın e, yazısını reklam yapmışlar. Reklam posteri yapıştırmışlar.
Aynen arkadaşlar, görünmüyor. Jilet yazıyor.
Gillette gibi goller yazmışlar. Ama bence saygısızlık derim yani.
Kanka ben korkup kaçtım, çok güçlüydüm çünkü. Hemen e, takımımızı göstereyim size. Videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz bu arada. Birinci dakikaya girdik. Çok kısa olacak arkadaşlar bu video. E, çünkü bu yeni videomuz olduğu için belki be beğenmezsiniz diye kısa yapacağız. Berkan.
En fazla dört dakika olur.
Şu hesap arkadaşlar. Bu hesap bizim. Gelmeyi unutmayın. Gelenler yardımcı kaptan oluyor zaten. Bu, bu, bakın gördüğünüz gibi.
yirmi dokuzuncu olmuşuz, yirmi dokuz bininci.
Aynen arkadaşlar. Bu arada şu an, şu an için şunu yapak. Gene bir maç atak. Arkadaşlar bu arada at sen. Ee, bu arada
Kaç dakika olsun Hakan, biraz uzatalım mı?
e, kanki beş dakika olsun. At.
Yani yetmiş beş dakika.
Şahin'in hakkını yedi. Biz etkinlikten oynuyorduk. O ödülünü vermedi.
Aynen ya. Valla moralim bozuldu arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben kasmıştım bir de ya.
E ya arkadaşlar ben KINGSSAHIN hesabını kastım.
Şahin.
Onu verdiler, bize vermedi.
Arkadaşlar bu arada ee,
Alkın'a kırk beş elmas verdiler, bana vermediler.
e, Şahin üzülme, sana da gelir.
sıfır arkadaşlar şu an. Zaten Şahin'in karakteri benim iki katım neredeyse.
Ya M S giriyor ya buna.
Hadi be, bir gol atarım arkadaşlar. Attım bir gol.
Oha, top içimden geçti hocam.
<laughs> Arkadaşlar iki bir.
Top.
Arkadaşlar bu arada e, bu videoya like atıp beğenilere e, ve de yorum yazanlara e, kalp sabitleyeceğiz.
Kalp atacağız.
Tabi en ilk yazanlara.
O, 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 o. Yani bir dakika öncesinden yazanlara kalp atacağız. Tabi görürsek.
Aynen kalp atacağız. Arkadaşlar bu arada şu an sıfır abonemiz var. Sizin katkılarınızla elli abone olmak istiyoruz.
Yani abone yok, sıfır abone olmaz, o abone.
Aynen. Şey, şey, şey arkadaşlar yakında biliyorsunuz YouTube aboneler parayla olacak. Siz de para vermeyin. Hemen hemen abone olun yani.
Aynen eğlenceli videolar çekeceğiz.
Aynen. Hemen vaktinizi kaçırmayın ve abone olun deriz. Maç sona erdi bu arada, yenildim.
Bir de arkadaşlar ben şey e, botlarla maç yapayım. Bot gelmezse tabii o ayrı mesele.
Aynen. Şey Şahin sen botlarla oyna, ben de bir botlarla maç atayım. Ben arkadaşlar bu arada hemen gidip geliyorum arkadaşlar ben.
O biletimiz olmuş, on dört olmuş.
Şa Şahin sunar zaten, ben geleceğim, hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar ben sunacağım maçı. İlk golümüzü at, atalım. O attı. Zaten Thanos'a benziyor lan. Çok şanslısın diyor. Şanslıyız, esas şanslı değilsin dostum. Sus. Oha ayı. Talos bize gol attı diyor. Thanos'ları bilen. beş üç yeniliyoruz arkadaşlar. Hata yapmış gibi emoji gönderdi adam. Şöyle. Aa, kaleye gönderdi. Akıllı bıdık.
Gel lan buraya.
Topa doğru vurdu.
Lan bu da tank gibidir. Bir saattir gol atamadık arkadaşlar ya.
Havadan vurdu.
İlk maçımızda yenildik.
Geri dönüyor. Fark çok değil. Ve hayır, hayır, tribünler kendi kalesine.
Valla ilk maçımızda yenildik arkadaşlar.
Gol atacak.
Ama diğer maç ye yeneriz. Bu biraz güçlüydü. Diğer bu
Kafa vuruşu geldi.
ve biz zaten altı, altıncı sıradayız.
Gol olur.
O ara puanımız gitmez. Ama yenmemiz gereken maçı kaybettik.
Gönder. Mükemmel
beş dokuz.
bitmek üzere. Her şeyi kurtarıyor.
Ercan Taner abimiz maç bitmek üzere dedi. Hemen böyle bir gol.
Son düdük bekliyor. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru ağları deldi.
Allah aldı, ağları derdik arkadaşlar.
Hakem maçı bitirdi.
Onu yedik, kaybettik.
Çok gollü bir maçı geride bıraktı. Taraftar gole doydu.
Arkadaşlar bir maç kaldı. Onu da kazanın. Videoyu kapatırız. Onur.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Bu halka nerede kaldı lan?
Oyuncuya da başarılar. Karşılaşma.
Neyse gelir.
Süper patladı ve süper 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 güçle attı.
Ercan Taner abimiz süper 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 diyor. Sanki futbolcuysa ona güzel gol attık. Neyse.
Güzel bir kafa vuruşu.
Böyle kadın geldi. Kadına da vuruyoruz ama bir şey olmaz. Kadın değildi, belki erkektir.
Çarptı.
Kadın da olabilir ama büyük ihtimalle erkektir. Çünkü arkadaşlar bunu erkekler oynuyor. Kızlar da oynuyor da kızlar az oynuyor. Bunu bilmiyorum.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Ben kızlara da bayanlara da helal olsun yani.
Yok böyle bir gol. Güzel şut. Kafa vuruşu geldi. Topu havada tuttu. Panter kesildi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla şut çıkardı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye attı.
Evet arkadaşlar yine ne yeniliyoruz. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz.
Top kalenin oldukça
Alkın zaten iki mağlubiyet
deneyecek. Kaleye baksana şu ağlarla buluştu.
belki kaslar artık. Ama bir ihtimal kasabiliriz yani.
Kazanabilir. Topu kafasında sektiriyor.
Bu arada arkadaşlar bu karakter biraz güçsüz. Elebaşı köpek.
Sonlara yaklaşıyoruz. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol geldi.
Bakın kendi kalesine attı.
Farkı kapatmaya kafa vuruşuyla gol geldi.
Lan!
Alta doğru vurdu.
Adam şanslı gibi şanslı.
Golü engelledi.
Oradan golü var. O nasıl bir şut?
Bu arada videomuz on dakika olmuş.
O kadar kolay değildi.
Ben o kadar olacağını tahmin etmedim.
Sadece bir fark var. Maç her an değişir. Gol!
Neyse arkadaşlar.
Gözleri artık kafayla topu uzaklaştırdı.
Kaybettik tamam.
Ve son düdük. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar, günaydın. Bu arada arkadaşlar videoyu bitirmeden önce size şöyle bir önerim var. Arkadaşlar e, abone olun, like atın. Diğer kanallara da abone olun. Tabi onlar bizden daha yüksek aboneleri var. Biz sıfır abone olarak yani abonemiz yok. O yüzden yani abone olun arkadaşlar. Bir iki abone olup da ol, abone de zaten şey yapacağım. Ee, kutlama işte kutlama gibi bir şeyler yapacağız. Yani ben yapacağım, o zaman Akın gidebilir. E arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.